Yıldızlar Şampiyonası bütün takımlara başarılar diler.
Ahıska Gençlik Settlement City'ye karşı maç başlamak üzere. İlk düdükle maç başlıyor. Ramazan sert vuruş. Savunmadan döndü top. Aydın. Aydın vuruyor, top dışarıda. Kaleci Harun out atışını şimdi kullandı. Nevruz. Nevruz'dan pas. Cesur ayak koyuyor. Taç. Haşim taç atışını kullanacak Settlement City'de. Ramazan. Ramazan. Çekti topu. Cesur araya giriyor. Taç. Haşim taç atışını kullanacak Settlement City'de. Yaptı ortasını. Cesur araya giriyor. Elle bir temas var dedi hakem. Serbest vuruş Settlement City'nin. Tek kişilik bir baraj var Ahıska Gençlik'te. İşaret geldi. Haşim vuruyor, top dışarıda. Ahıska Gençlik out atışını şimdi kullandı. Süleyman. İkili mücadele. Süleyman. Ramazan araya girdi. Aydın bıraktı Süleyman'a. Süleyman. Aydın. Aydın kendisi gidiyor. Şimdi verdi Cesur. Cesur. Aydın. İkili mücadele. Nevruz araya giriyor. Taç. Taç atışı kullanıldı. Top dışarı gidiyor. Taç. Taç atışı kullanıldı. Cesur ayağından kaçırıyor. Ramazan. Cesur araya girdi. İkili mücadele. Aydın. İsmail. İsmail yaptı ortasını. Top dışarı gidiyor. Kaleci Harun out atışını kullandı. Nevruz. Harun. Ramazan. Nevruz. Ceza alana yaptı ortasını. İsmail ayak koyuyor. Cesur. Top kaybı. Haşim. Ramazan. Nuri karşısında. Ramazan. İsmail ayak koyuyor. Taç. Haşim. Ramazan. Ters kanatta. Top dışarı gidiyor. Taç. İsmail sert vuruş. Düzeltiyorum Süleyman. Top dışarı gidiyor. Harun out atışını kullanacak Settlement City'de. Paslaşarak kullandı Nevruz. Haşim. Nuri karşısında Haşim. Can bıraktı Haşim'e. Haşim. Haşim vuruyor, top dışarıda. Out.
Out atışı kullanıldı. Cesur. Cesur kontrolü iyi değil. Top dışarı gidiyor. Out. Harun out atışını paslaşarak kullandı Setlement City'de. Nevruz. Haşim. Müslüm. Müslüm'ün pası. Ramazan bıraktı. Haşim. Can. Bir dokunuş. Süleyman topu uzaklaştırıyor. Taç atışı kullanıldı. Süleyman. İsmail. İsmail. Nevruz araya girdi. Haşim. Nuri. Top dışarıda. Haşim taç atışını şimdi kullandı. Cesur araya girdi. Aydın. Aydın rakibinden kurtaramadı. İkili mücadele. Müslüm. Müslüm. Verdi pasını Ramazan. Ramazan vuruyor. Can ayak koydu. Müslüm. İkili mücadele Müslüm. Top dışarı gidiyor. Taç atışı kullanıldı. Haşim. Cesur'la mücadelesi Haşim. Cesur aldı topu gidiyor Cesur. Cesur vuruyor top ağlarda. Cesur'un vuruşu ağlara gidiyor. Ahıska Gençlik golü buluyor Setlement City karşısında. Golün adı Cesur. Haşim yerde kaldı. Hakem şimdi Haşim'in yanında. Haşim henüz kalkmış değil yerden. Oyun yeniden başlayacak. Oyun yeniden başladı. Haşim. Can. Can kafayla indirdi. Süleyman. Ramazan. Yaptı ortasını. İsmail karşılıyor topu. İsmail. İsmail topla hızlı. İsmail sert vuruş. Kaleci Harun başarılı. Yasin dönen top bir vuruş. Hakem öncesinde bir faul var diyor. Cesur'un golü geçersiz. Serbest vuruş Settlement City'nin. Harun yaptı ortasını kaleye doğru. Ramazan dokunuyor top ağlarda. Ramazan'ın kafa vuruşu ağlara gidiyor. Settlement City golü buluyor Ahıska gücü karşısında. Golün adı Ramazan. İsmail. Yaptı ortasını İsmail. Top dışarı gidiyor.
Harun. Yasin verdi pasını. Ramazan. Haşim döndü geriye. Nevruz. Ramazan. Müslüm. Yasin. Haşim. Sert vuruş, top ağlarda. Haşim'in vuruşu ağlara gidiyor. Settlement City bir gol daha buluyor rakibi karşısında. Golün adı Haşim. Oyun yeniden başladı. İsmail. İsmail verdi pasını. Müslüm araya giriyor. Müslüm. İsmail'le mücadelesi Müslüm. Ramazan döndü geriye. Yasin. Haşim. Nevruz. Kaleye baktı Nevruz. Sert vuruş. Ahmet ayak koyuyor. Can. Aydın'a yapılan hareket faul. İsmail. Ramazan araya giriyor. Top Settlement City'de. Harun. Pası Haşim'e. Haşim. Müslüm. Tekrar Haşim. Haşim ikili mücadele. Cesur'la mücadelesi Haşim. Cesur araya girdi. Cesur. Çekti topu, bıraktı. Topuk pası İsmail. Cesur. Yaptı ortasını. Yasin. Seken top. Aydın'la mücadelesi. Süleyman. Can. Süleyman topa sahip oluyor. Aydın. Aydın'a yapılan hareket faul diyor hakem. Aydın yerde kaldı. Serbest vuruş kullanıldı. Kafalardan seken top. Top dışarı gidiyor. Elle bir temas var diyor hakem. Serbest vuruş. Serbest vuruş Ahıska Gençliğin. Hakem düdüğümü neden beklemedin diye Nuri'ye uyarıyor Nuri. Serbest vuruş yeniden kullanılacak. Topun başında Nuri. Şimdi işaret geldi. Cesur. Cesur vuruyor. Nevruz ayak koydu. İsmail. İsmail. İsmail vuruyor. Top dışarıda.
Harun out atışını kullan ceza alanına doğru. Kafalardan seken top kalecinin ellerinde. İsmail. İsmail verdi pasını. Nevruz araya giriyor. Süleyman. Kafayla uzaklaştırdı. Cesur. Cesur vuruyor. Savunmaya çarpan top az farkla dışarıda. İsmail yaptı ortasını. Harun'un ellerinde top. Ramazan. Haşim. Haşim bıraktı. Ramazan. Ramazan. Ramazan vuruyor top ağlarda. Ramazan'ın vuruşu ağlara gidiyor. Setlement City bir gol daha buluyor Ahıska Gençlik karşısında. Golün adı Ramazan. O yeniden başlıyor Cesur. İsmail. Döndü geriye Ahmet. Nuri. Aydın. Nuri. Nuri kendisi gidiyor. İkili mücadele. Haşim araya girdi. Nevruz bıraktı. Harun topu uzaklaştırıyor. Out. Out atışı kullanıldı. İsmail. Aydın. Aydın için top hızlı. Yasin araya giriyor. Ahmet. Ahmet'in pası. Haşim araya girdi. Haşim. Haşim bir bacak arası çalım. Yasin. Yasin'den top kaybı. Elle bir temas var diyor hakem. Serbest vuruş Setlement City'nin. Topun başında Haşim. Şimdi işaret geldi. Haşim. Ceza alanına yaptı ortasını. Can vuruyor, top dışarıda. Out atışı kullanıldı. Süleyman. Aydın. Ahmet. Nuri. Nuri. Cesur. Cesur. Rakibinden kurtarabilecek mi? Top dışarıda. Nevruz taç atışını kullanacak Setlement City'de. Nevruz.
İyi misin? Bak taçlarda açabilirsin yarım metre. Tamam, aç rahat.
Nevruz taç atışını kullandı. Cesur araya giriyor Nevruz. Cesur, top dışarı gidiyor. Harun out atışını kullanacak Setlement City'de. Haşim döndü geriye. Nevruz. İsmail araya giriyor. Cesur. İsmail. Müslüm araya giriyor. Nevruz. Cesur'a çarpan top dışarı gidiyor.
Harun out atışını kullanınca ceza alanına doğru Ahmet topu karşılıyor. Ramazan. Ramazan istediği gibi vuramadı. Top dışarı gidiyor. Out. Cesur. Cesur. İsmail'le mücadelesi Cesur. Müslüm. Döndü geriye Nevruz. Haşim. Haşim vuruyor. Ahmet araya giriyor. Taç. Taç atışı kullanıldı. Haşim vuruyor. Ayak koyan Nuri. Nevruz vuruyor. Aydın. İsmail aldı top önüne. İsmail. Can araya giriyor. Nevruz topuk pası Yasin. Müslüm. Tekrar Yasin'e. Yasin. Dönen top Nevruz. Müslüm. Ramazan. Haşim. Müslüm. Ramazan bıraktı. Can vuruyor. Top direkten geri geldi. Cesur. Yasin. Yasin'in kontrolünde top dışarı gidiyor. Out atışı kullanıldı. Müslüm. Haşim. İsmail karşısında İsmail. İsmail. İsmail'e yapılan hareket faul. Serbest vuruş Ahıska Gençliğin. Şimdi işaret geldi. İsmail yaptı ortasını kaleye doğru. Top doğrudan dışarı gidiyor. Setleme City Ahıska Gençliği maçın ikinci yarısındayız. İkinci yarı başlamak üzere. Şimdi işaret geldi. Süleyman sert vuruş, top dışarıda. Korner. İsmail korner atışını kullanacak. Ahıska Gençlik'te İsmail yaptı ortasını. Top Harun'un ellerinde. Ramazan. Haşim. Nevruz. Nevruz. Verdi pasını. Can dokunuyor, top kalecinin ellerinde.
Cesur. Cesur. Aydın. Döndü geriye. Ahmet. Ahmet. Aydın. Bıraktı. Süleyman. Sert vuruş. Yasin ayak koyuyor. Taç. Taç atışı kullanıldı. Ahmet. Cesur. Ayağından açıyor Cesur. Yasin'de kaldı top. Haşim. Ramazan. Tekrar Haşim'e. Ramazan. Aydın araya giriyor. Aydın. Haşim araya girdi. Hatasını telafi ediyor Haşim. Verdi pasını. Can. Bıraktı. Müslüm. Müslüm yetişebilecek mi topa? Top dışarı gidiyor. Out. Out atışı kullanıldı. Nevruz kafayla karşılıyor. Haşim. İkili mücadele Haşim. Haşim'e yapılan hareket faul. Serbest vuruş Setlement City'nin. Ramazan topun başında. Şimdi işaret geldi. Ramazan sert vuruş, İsmail'de kaldı top. İsmail. İsmail kendisi gidiyor İsmail. İsmail vuruyor Harun. Dönen top, bir vuruş top ağlarda. Aydın'ın vuruşu ağlara gidiyor. Ahıska Gençlik bir gol daha buluyor rakibi karşısında. Golün adı Aydın. Oyun yeniden başlıyor. Haşim. Nevruz. Haşim. Top kaybı. Aydın. Aydın vuruyor. Yasin ayak koydu. Taç atışı kullanıldı. Cesur. Cesur sert vuruş. Haşim ayak koyuyor. Ahmet. Süleyman. Rakibine bir çalım. Süleyman sert vuruş. Aydın'a çarptı top. Ahmet. İsmail. Cesur. Cesur vuruyor. Nevruz ayak koydu. Taç. İsmail yaptı ortasını. Cesur bir kafa. Top dışarıda. Out atışı kullanıldı. Top doğrudan dışarı gidiyor. Aslan. Ramazan topuk pası. Aslan dokunuyor topa. Taç. Ramazan.
Gel.
Taç atışı kullanıldı. Nevruz. Harun. Yasin. Yasin. Haşim. Yasin verdi pasını Can. Savunma araya giriyor. Taç. Yasin yaptı ortasını. Can vuruyor, top direkten geldi. Can'ın kafa vuruşu direkten geliyor. Top dışarıda. Nevruz. Yasin. Müslüm bıraktı Haşim'e. Tekrar aldı Müslüm. Aydın araya girdi. Aydın vuruyor, top az farkla dışarıda. Oyuncu değişikliği. Settlement City'de Can dışarı gidiyor. Onun yerine Beytullah oyunda. Cesur korner atışını kullanacak Ahıska Gençlik'te. Şimdi işaret geldi. Cesur sert gönderdi. Top Harun'da kaldı. Elle bir temas var dedi hakem. Serbest vuruş. Ramazan sert vuruyor. Kaleyi bulmadı Ramazan'ın şutu. Aslan. Aydın. Nevruz ayak koyuyor. Taç. Taç atışı kullanıldı. Cesur. Ramazan'la mücadelesi. Ramazan verdi pasını Beytullah. Beytullah. Cesur'la mücadelesi. Beytullah döndü geriye. Aydın araya girdi. Aydın. Haşim. Haşim. Cesur. Cesur vuruyor. Savunmadan döndü top. Ramazan. Haşim. Beytullah bıraktı. Müslüm. Müslüm yaptı ortasını. Beytullah dokunuyor top ağlarda. Beytullah vuruşu ağlara gidiyor. Settlement City bir gol daha buluyor. Ahıska Gençlik karşısında. Golün adı Beytullah. Oyun yeniden başlayacak. Ahmet. Aydın. Cesur. Aslan. Yaptı ortasını Aslan. Harun topu uzaklaştırıyor. Dönen top, bir dokunuş top ağlarda. Cesur'un vuruşu ağlara gidiyor. Ahıska Gençlik bir gol daha buluyor Settlement City karşısında. Golün adı Cesur. Oyun yeniden başlıyor. Haşim sert vuruş, kaleyi bulmadı.
Aslan. Pası Cesur'a. Haşim araya giriyor. Müslüm. Beytullah. Döndü geriye. Yasin. Yasin. Cesur vuruyor. Top direkten geldi. Taç. Bir taç daha. Cesur yaptı ortasını. Top kaleci Harun'un ellerinde. Ahmet. Ahmet. Aydın. Nevruz araya giriyor. Ahmet. İsmail. İsmail vuruyor, az farkla top dışarıda. Out. Harun out atışını kullandı. Nevruz. Yasin. Beytullah. Ramazan. Yasin. Tekrar Beytullah. Beytullah. İkili mücadele. Beytullah yaptı ortasını. Savunmaya çarpan top dışarı gidiyor. Haşim korner atışını kullanacak. Yaptı ortasını. Ramazan aldı top önüne. Ramazan. Ramazan vuruyor. Top dışarıda. Ramazan. Korner atışını kullanacak Setlement City'de. Yaptı ortasını. İsmail uzaklaştırıyor topu. Dönen top. Müslüm vuruyor. Top dışarıda. Out. Süleyman. Cesur. Cesur. Savunma araya giriyor. Müslüm. Ters bir dokunuş. Yasin'de kaldı top. Ahmet topu uzaklaştırıyor. Süleyman. Süleyman'dan top kaybı. Haşim. Haşim çekti topu. Cesur araya girdi. Haşim dokunuyor, taç. Cesur taç atışını kullandı. Müslüm kafayla karşılıyor topu. Ramazan. Ramazan göğsüyle kontrolü güzel. Top dışarı gidiyor. Öncesinde Ramazan'a yapılan hareket faul diyor hakem. Serbest vuruş Settlement City'nin. Şimdi işaret geldi. Nevruz. Yaptı ortasını doğrudan kaleye, top dışarıda.
Setlement City oyuncu değişikliği. Haşim çıkıyor, onun yerine İbrahim oyunda. Out atışı kullanıldı İsmail. İbrahim karşısında İsmail geçti. İsmail ikili mücadele. Nevruz topu uzaklaştırıyor. Nevruz'a yapılan hareket. Düzeltiyorum. Süleyman'a yapılan hareket. Faul dedi hakem. Serbest vuruş Settlement City'nin. Yasin ayağından açtı top. İkili mücadele. Harun kap kaptırılan top. Bir dokunuş. Top dışarı gidiyor. Aydın ayağından açtı topu. Top dışarı gitti.
Harun abi.
Harun out atışını kullandı. Ahmet seken top kalecide kalıyor. Aslan rakibine güzel bir çalım. Aslan kaleye baktı. Aslan vuruyor, top Harun'un ellerinde. Aslan verdi pası İsmail'e. İsmail İkili mücadele İsmail. İsmail yaptı ortasını. Nevruz ayak koyuyor. Taç. Nevruz. İsmail dönen top. Yasin dokundu. Süleyman. Ramazan araya giriyor. Beytullah. Can karşısında Ahmet. Beytullah vuruyor, top kalecide. İsmail kafalardan seken top out. Out atışı kullanıldı. İbrahim. İbrahim kontrolü iyi değil. Top dışarı gidiyor. Aydın. İsmail. Süleyman yaptı ortasını. Süleyman bıraktı. İsmail. Top dışarı gidiyor. Taç atışı kullanıldı. Ahmet direkt kaleye gönderdi. Müslüm. Elle bir temas var dedi hakem. Serbest vuruş. Aydın serbest vuruşu kullanacak Ahıska Gençlik'te. Şimdi işaret geldi Aydın. Sert vuruş, top dışarıda.